Çocuklarına kavuşma ümidiyle Diyarbakır annelerinin başlattığı eyleme destek veren yirmi aile her hafta çarşamba günü yaptıkları eylemi bu hafta da sürdürdü. H D P il binası önünde bir araya gelen aileler, "Yavrumu verin bana", "Anneler direniyor", "Artık yeter yakamızdan düşün" ve "Yeter artık evlatlarımızı bırakın" yazılı pankartlar açtı. Çocuklarının fotoğraflarını ellerinden düşürmeyen anne ve babalar H D P aleyhine slogan attı, tepkilerini dile getirdi. Çocuğu iki bin on altı yılında dağa kaçırılan baba Şemsettin Özcan, gazetecilere otuz iki haftadır H D P İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tuttuklarını söyledi. Yaz kış demeden eylemlerine devam edeceklerini ifade eden Özcan şöyle konuştu. Biz H D P'den çocuklarımızı istiyoruz. Bu Kürt davası değil. Kürt davası olsaydı gelirlerdi, bizim derdimizi sorarlardı.
Katılarak,
Bunların dertleri başka. Onların çocukları nerede?
kardeşim, devlete şefkatli kollarına sığın.
Biz burayı terk etmiyoruz. Biz H D P'ye diyoruz ki bizden uzak gidin.
Seni bekliyoruz. Yaş, yaşlı annedir, anamıyor.
H D P sen Amerika ve İsrail'le berabersin, git onların yanına.
Ölmeden gel, seni görsün.
Çocuğumuzu alıp kime götürüyorsun?
Seni istiyoruz.
Bizi mahvettin, Allah da sizi mahvetsin.
Devletimiz her konuda size yardımcı olur.
Anne Gülbahar Tekerse tüm çocuklar dağdan ininceye kadar eylemi sürdüreceklerini belirterek, havalar soğuk ama eylemimize devam edeceğiz.
Hiç çekinmeyin. Kimseye inanmayın. Devlet sizi kurtarır. Kardeşini bulmayana kadar peşini bırakmayın.
H D P ve P K K'ya lanet olsun. Anneler babalar burada feryat ediyor. H D P derdimizi sormuyor. Ben korkmuyorum, buradayım, eylemimi sürdüreceğim, dedi. Çocuklarına kavuşuncaya kadar eylemlerini sürdüreceklerini dile getiren Koçhan, "Dönün yavrum, bayrak bayrağın üstüne olmaz. Gelin devletimize sığının. Onların çocukları sıcak yuvada, siz dağların başındasınız. Onlar H D P binasında sıcak yerlerde oturuyor, biz de burada soğukta sizin yolunuzu gözlüyoruz. Siz gelene kadar buradayız" diye konuştu.